Malum Ramazan ayındayız. Bu ay ecirler katlanıyor değerli hocam. Bu hususta bize neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi bize yardım etmek isteyen arkadaşlarımız öncelikli olarak şunu ifade etmeyi, özellikle ifade etmek istiyorum. Sosyal Yardım Tespit Komisyonlarımız e, kapılarına kadar gidip aileleri yerinde incelemek suretiyle kimin yardıma muhtaç olduğunu e, yani yerinde görerek yardım etmeye çalışıyoruz. Hani kendileri de yapsınlar bu hususta, dediğimiz gibi az önce de söylediğim gibi hani araştırsınlar çevrelerini. Ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu öyle, öyle buyuruyor. Ve itâ zil gurba, yakın akrabaya vermekle başlasınlar. Kendi akrabalarını, çevrelerini kontrol etsinler. Oturduğu mahallenin komşularını kontrol etsinler. Ayrıca da eğer hani buradan da biz hani insanlara ulaşamıyoruz, biz sizin üzerinizden yardım yapmak istiyoruz diyorlarsa ismailağa Derneği nokta org nokta tr'den bağış paneline girmek suretiyle yardımlarını yapabilirler. Burada gayet kolay bir şekilde internet üzerinden yapabilirler. Ya da çağrı merkezimizi aramak suretiyle sıfır sekiz yüz elli sekiz yüz on bir yetmiş yedi yetmiş yedi nolu telefonumuzdan bize ulaşmak suretiyle oradan yardımlarını yapabilirler. Ramazan-ı Şerif'te bu kardeşlerimize hani söylüyoruz, daha çok efendime söyleyeyim yardım etmeye gayret etsinler. Çünkü normal zamandan daha fazla ecir mükafatı olacak. Dediğimiz gibi bir nafilenin normal zamandaki yapılan bir farz kadar ecri mükafatı olacaktır. Hem bir oruçluya iftar etmenin, iftar ettirmenin, bir oruçlu aileye mesela bizim bir aileye biliyorsun yetmiş beş T L bir ailenin, dört kişilik ailenin yemeği sıcak götürüyoruz. Bir ailenin iftarını mesela alsınlar. Bir kimseye diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, doyuncaya kadar yemek yedirecek bir iftar sofrası kurana Allah Celle Celaluhu benim Havz-ı Kevser'imden ikram edecek ki o bir içişle, bir şerbe, bir şurbe diyor, şarbeten, bir içiş yani bir ikram, ikram edecek ki, onu içirecek ki Allah Teala Celle Celaluhu ebediyen bir daha susamayacak. Böyle bir ecri mükafatı olan bir iştir. Kardeşlerimizi bu hususta uyanık olmaya ve efendime söyleyeyim ahiretleri için yatırım yapmaya da onları teşvik ediyoruz.